Kıymetli dostlar, herkese selamlar. 9 Ağustos Cuma günü hepinizin cumasını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Türkiye ile Azerbaycan arasında özellikle hakimiyetler bazında son dönemde ciddi meseleler var. Fikir ayrılıkları var ve soğuk rüzgarlar esiyor. Sebepleri hepimizin malumu. Bizim videolarımızı izleyen, programlarımızı takip edenler bu konulara yeterince vakıflar. Şimdi özellikle Azerbaycan bizim için vazgeçilmez önemli bir kardeş ülke. Can Azerbaycan diyoruz. Ve Azerbaycan'da 1 Eylül'de erken seçim olacak. Parlamento seçimleri olacak. Bildiğiniz gibi biz Azerbaycan'daki demokrasiye bağlı sıkıntıları mümkün olduğunca her zaman dile getiriyoruz ve Azerbaycan'ın demokrasi seviyesinin şu andaki olması gereken yerden kat kat çok daha yukarıda olması gerektiğini, hele hele Karabağ meselesi hallolduktan itibaren Azerbaycan'daki demokrasi ve insan hakları standartlarının çok daha iyi hale gelmesi gerekirken maalesef tam tersi bir şekilde Azerbaycan'ı Kuzey Kore ile eşdeğer hale getirecek cebberut uygulamaların, haksız siyasetlerin, özellikle muhalif partilere, siyasetçilere, gazetecilere yönelik çok ciddi baskıların olduğunu üzülerek şahit oluyoruz. Şimdi eğer ki bu durumun değişmesini istiyorsak, eğer ki bu durumdan bir rahatsızlığımız varsa, nasıl ki İran'da Pezeşkiyan seçilirken herkes oyuna sahip çıktı ve ilk defa bunca zaman sonra Türk bir kimliğini saklamayan bir cumhurbaşkanı seçilmesi mümkün olduysa, Azerbaycan'da da sayıları az olmakla birlikte Türklük bilincine vakıf, Turan fikriyatı şuuruna sahip az sayıda isimler şu an aday olmuş vaziyette. Bunların başında da çok değerli akademisyen Doktor Yasemin Karakoyunlu geliyor. Öğrendiğimiz kadarıyla Sumgayıt bölgesinden milletvekilliği, bağımsız milletvekili adaylığı tescil edilmiş, kabul edilmiş. Yasemin Hanım şu an itibariyle bir milletvekili adayı. Azerbaycan lehçesiyle deputat adayı.
Dolayısıyla bize düşen görev, Türk dünyasına dair hassasiyet taşıdığını iddia eden, ifade eden her kim varsa bütün kardeşlerimize, dostlarımıza yürekten sesleniyorum. Yasemin Hanım'a ve onun gibi bu yolda mücadele eden, siyasi mücadele veren mesela Kalender Muhtarlı gibi isimlere mutlaka destek verin. Sakın ola ki Azerbaycan Halk Cephesi'nin yaptığı gibi seçimleri boykot etmeyi düşünmeyin. Bu çok yanlış bir yöntem olur. Bu tamamen kendi kendimizi inkar etmek olur. Siyasi haklarınızdan vazgeçmeniz anlamına gelir. Yasemin Hanım'ın eğer biz Azerbaycan parlamentosuna gitmesini temin edebilirsek, inanın ki bu çok çok büyük bir Türk milliyetçileri adına büyük bir kazanç olacak. Yasemin Hanım son yıllarda Türk dünyasının yetiştirdiği en önemli ziyalıların başında geliyor. Bir hanımefendi olarak, bir Türk annesi olarak bu konuda elini taşın altına koyan, bu konuda bedeller ödemekten çekinmeyen çok değerli bir ziyalımız, bir Türk dünyası sevdalımız. Dolayısıyla ben de MGTV rehberi Mustafa Gürbüz olarak, bir Türk dünyası sevdalısı gazeteci olarak her birinizden özellikle çok çok rica ediyorum. Yasemin Hanım'ı meclise gönderelim. Azerbaycan Meclisi'ne gönderelim ve Azerbaycan'daki demokratik değişim dönüşümü bu şekilde başlatmış olalım. Her birinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Biz de bu süreci yakından takip edeceğiz.